Evet arkadaşlar, herkese selam. Ben Emir. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's, yani Freddy'de 5 gece oynayacağız. Bu oyun normalde oyunlarda ilerleme falan olur ama bu oyunda biz sadece ofisteyiz ve maskotları, yani şunun gibi bu lavuğa benzeyen maskotları gece gece gözetlemekle görevliyiz. Şimdi oyuna başlayalım.
Buyurun. Demir Bey. Sikmeseler bari.
Evet, gördüğünüz gibi yardım aranıyor falan yazıyor. Saat 12'den sabah 6'ya kadar gece gözcülüğü yapacağız. Başlıyoruz şu an. Oyunun basit bir hikayesi var. Aslında basit değil. Oyunda henüz bilgi yok. Oyunun teorileri falan var. Oyunun hikayesi biraz ürpertici diyebiliriz. Evet, şu anda kimse bir şey yapmasın yani. Bu durumdayken bir şey yapmayın. Sadece bekleyin. Bu adam konuşacak şimdi bize.
Hello?
Bilgileri verecek ne yapmamız gerektiğini.
Hello, hello?
Bak, kamerayı açtığımızda görebiliyoruz bunları.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Bunları geceleri hareket ediyor. Biz de bunları gözetliyoruz işte.
I actually worked in that office before you. I'm
Bence sus. Kafayı ütülemekten başka bir şey yaptığı yok. Evet arkadaşlar, biz bir ofisteyiz. Bize ışık veriyor. Kapı kapama yeteneği veriyor. Ama bir de sol altta power left diyor. Yani enerjimiz de var. Ne kadar çok kameraya bakarsak, ışığı açarsak ve kapıyı kaparsak elektriğimiz o kadar gidiyor. Işıklar kapandığında ise bir şu maskot herhalde, pek hatırlamıyorum. O bizim üstümüze atlıyor. Oyunu biraz araştırdım. Şu arkadaşımız hep bu taraftan geliyor. Yani sol taraftan geliyor. Ve ilk gecelerde şu arkadaşımız çok etkili. Şu arkadaşımız da sağdan geliyor galiba. Ördeğe benziyor. Ördek mi tavuk mu artık? Ben de bilmiyorum. Evet, şimdi onları bekleyeceğiz. Şu an kıpırdayan yok. Bir de şurada bir eleman var. Onu da şimdi anlatırım. Ama şimdi biraz içim ürperiyor. Saat 1 oldu bile. Evet, bekleyeceğiz şimdi. Şöyle açalım da. Tamam, 87 enerjimiz var. Birinci geceyi geçelim.
Şimdi konuşacak bir şey gelmiyor aklıma. Heh, şuradaki eleman. Bu eleman işte bu oyunun bir tane olayı olmuş eskiden arkadaşlar. 1987 yılında mı ne? Bu eleman işte bunlarla galiba bildiğim kadarıyla bunların yanındaymış. Fakat bir olay olmuş. Bu herif birini ısırmış, şu perdenin arkasında o elemanda. O birini ısırmış. O ısırık yüzünden de onu şuraya hapsetmişler. Burada da out of order yazıyor. Uzak durun falan yazıyor galiba. Pek İngilizcem yok. Anladığım kadarıyla öyle yazıyor. Bu arkadaş bakmayınca herhalde bakmayınca üzülüyor ve şu koridordan şuradan bize koşmaya başlıyor. Ona ama ilk gecelerde rastlayacağımızı pek zannetmiyoruz. Şimdiki uğraşacağımız kişi bu. Şu mor eleman. Hadi ya az gelin de eğlenelim. Gerçi ben de tırsıyorum şu an ya. Bu oyunu pek oynamadığım için. Hatta oyunun sesini de kısayım şöyle ya. Ofisin sesi bile ürkütücü abi. Biri tom tom dim bir şeyler diyor ya, ne oluyor? Duydunuz değil mi? Ve saat 2 oldu. Ah, yapacak ne yapalım ya. Bekleyeceğiz artık. Ses kasacağız. Bir de bu oyunda ses önemli arkadaşlar. Ayak duyma seslerini duyabilirsiniz. Bakalım hala yerlerindeler. Bu iyi haber mi? İyi haber. Oyunda şu anda bu 4'ü var. Sanırım, tam bilmiyorum. Ama bu 4 maskot var. Celebrate. Kutlama. Burası pizzacı mı, anaokulu mu tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle pizzacı burası. Aha bak bak bak, soldaki eleman kayboldu, görüyorsunuz değil mi? Nerede lan bu? Nerede? Aha orada, vallahi orada bak. Gece 3 oldu be. 6'yı bekliyorum. Nereden? Buradan gelecek doğru. Neyse, panik atak yaptım, kusura bakma. Aa buradan da gitti lan. Lan. Geri geldi, tamam. Allah elim ayağım titriyor lan. Daha hiçbiri kıpırdamamış, tamam. Tamam bu burada, buraya bakacağız sadece. Allah'ım elim terledi lan.
Hala adam dim dim bir şeyler diyorlar ya. Lan ne oluyor lan? Gördüğünüz kamera, bir şeyler oldu kameraya. Lan ne oluyor? Aha aha, ördek de gitti lan. Sarı çıyan da gitti lan şuradaki. Ananı. Neredesin? Aa, aa burada lan. Bakışa bak ya. Ananı. Kameranın yanına geldi, gördünüz değil mi ya? Allah'ım. Aa nerede ördek? Ördek. Ha burada. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir kapatalım. Ah. Arkadaşlar oyunun indirme linkini size atarım. Oyun 200 MB gibi bir şeydi hatırladığım kadarıyla. 250 MB galiba. Size atarım. Bu oyunu yalnız oynamayın yani, yanınızda biri olsun. Ben şu an elim ayağım titriyor. Nerede bu? Tam buradan git. Nerede? Aa! Ördek, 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 ördek burada. Bu adam nerede lan bu? Orada bir şeyler gördüm ama inşallah o değildir ya. Gölge falandır. Aha, ayak yürüme sesi. Yürüme sesi. Gece 5 oldu, hadi Allah'ım. Hadi. Lütfen Allah'ım, lütfen lütfen lütfen. Birileri yürüdü az önce ya. Kameraya da bakmak istemiyorum. Aha buradan da gitti. Neredesin? Büyük ihtimal burada. Hayır burada. Aha. Köşeden bize bakıyor. Burada arkadaşlar, iyi haber. Ördeğimiz yok. Ördeğimiz yok. Ördek burada. Ben niye panik yapıyorum bu kadar? Korkunç değil lan. Çaktırmayın. Korkunç aslında ama. İlk gece böyle ha. İleriki gecelerde daha çok zorlaşıyor oyun. Ananı. Lafımı bölme. Allahu Ekber. Gitti mi lan? Hala burada. Ördek. Ördekten haber yok. Ördek.
Lan. Lan 20 şarjım kaldı. Gerçi saat 5 ya. Gittim mi ya? Lan git, ne yüzsüz bir şeysin ya. Misafir gibi anasını satayım, geliyor gitmiyor ya. Aa, yürüme sesi anan. Tamam gitti mi lan? Tamam gitmiş. Oh be. Oh be. <laughs> Oh. Oh, bu rahatlamayı bir işerken bir de bu zaman hissettim ya. İşerken rahatlıyorum, bir de bu zaman şimdi rahatladım. Aha, ikinci gece. Şimdi <coughs> pardon, çok özür dilerim. Şimdi ise ördek hareketli olacak. O mordan önce galiba. Freddy hiç hareket eder mi? Yani o mor ve ördeğin yanındaki bir tane daha maskot vardı. Kahverengi. Herhalde o Freddy. Bildiğim kadarıyla. Oha bak, saniyesinde kayboldu it oğlu it. Lan. Bak gördünüz değil mi ya? Kamerayı açar açmaz. Baba kamerayı da kör etti ya.
Hello? Hello?
Sen sus adam ya. Aa, gölgesi burada. Aha, ördek de gitti. Aa, o nasıl bakış lan? Buna bayan diyenler de var arkadaşlar. Bayan galiba o. Yani dişi, bayan demeyelim. Allah Allah. Allahu Ekber. Ha bak bu Freddy. Allah Allah. Perde aralık lan. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Gözüktüğü bir an var. Herif vampire benziyor. Bunun adı da Foxy galiba. Öyle biliyorum. Bunların ikisinin adını bilmiyorum. <coughs> Pardon. Yürüme sesleri var lan. Ne oluyor lan? Ha, buraya gelmiş it oğlu it. Tamam, sıkıntı yok ya. Bu geceyi de geçeriz büyük ihtimal. Ama tam emin değilim şu an. Gerildim biraz. Tamam, buradan da ayrılmış.
Tamam buradalar. Sıkıntı yok. O burada. Burada. Bakın görüyorsunuz değil mi şurada? Baba şurada. Ananın ne oluyor lan? Çabuk çubur sesler geliyor lan. Şunu kapatacağım, şöyle bakacağım. Baba ördek yok. Ha, ördek buradaymış. Arkadaşlar safım biraz, kusura bakmayın. Ördek orada olduğu halde panik atak yapıyorum. Bir şarkı çalıyor lan. Lan böyle iş mi olur ya? Lan böyle iş olsa var ya. Biz de ekmek parası tabii buraya gelmemizin. <laughs> Niye bağırdım lan? Niye bağırdım lan ben bu kadar? <laughs> O değil de o ses benden nasıl çıktı lan? Lan git lan. Oğlum ya. Güleyim mi ağlayayım mı anasını satayım. Gölgen gözüküyor. Bakın burada gölgelik varsa, yani gölge varsa bu hala kapının önünde demektir. Ha gitti. Şu yeni anladım bunda. Tamamdır tamam. Abi 2 ya 2. İnsaf. Abi korkuyorum, şurayı kapa. Şurayı da kapa. Freddy burada, tam sıkıntı yok. Freddy 2 tane zıplayışı var bildiğim kadarıyla. Bir yani oyun bittiğinde ışıklar kapandığında zıplıyor. Bir de 5. ve 6. gecelerde veya 4. gecede tam bilmiyorum. Ofisin içine giriyor ve şuradan geliyor. Şu köşeden. Huh. Abi şunları kapayacağım. O ne oluyor? Halüsinasyon görüyorum ha artık bilgisayara bakınca. Kesin burada bak. Yok burada değil. <laughs> Bu sesler korku oyununda çıkabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle sesi ben nasıl çıkardım hala bilmiyorum. Buradasın köpek oğlu köpek seni. O, lan! Lan! Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Aa! Oha lan. Oha. Oha lan. Bug oldu lan. Oyunun videolarında hiç böyle görmüyordum ha. Bug yaptım ha. Oha lan. Game over, oyun bitti. Oh. Oh. Arkadaşlar ya ilk bölüm olarak bu kadar yeter olduğunu düşünüyorum. Bir dahaki bölümde ikinci gece devam ederiz arkadaşlar. Abone ol kutucuğuna basarsanız sevinirim ve like kutusuna basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.